Nasıl yapılır biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum o yüzden. Sesim geliyor değil mi? Alo. Geliyor mu ses? Alo.
Niye bu kadar karanlık? Bu kadar karanlık mıydı? Değil, değil tabii. Oha.
Ayhan, sesim geliyor mu? Ayhan. Alo.
Gamayı kaçta kullanıyor?
Aa.
Oha. Sesin gelmiyor bu arada.
Oğlum nasıl ya?
Sesin yok.
Aa.
Efe duymuyor seni.
Ses şu an. Alo ses. Aa şu an.
Ha, geliyor geliyor.
Davulcu! Vur davula!
Oğlum bu koğuşun Allah'ı benim.
Allah'ı yok bu saatten sonra bu mahallenin Allah'ı benim. Allah benim lan bu saatten sonra Allah yok.
Ben koğuş ağasıyım. Şu şapkalı piç kurusu benim yerime çıkıyor. Amına sokarım bunu. Koğuş ağası benim lan.
Onun eli kolu yok bak bu ahraz ahraz.
Oğlum bak arkamda adamlarım var. Sikerler sen ha.
Benim oğlum sakattır.
Abi.
Benim götüme şey fırlatacaksınız.
Nasıl bir fantezi hocam? Bu nasıl bir ağalık?
Ben sert seviyorum piç.
Oh baby.
<laughs> Kamera yapıyorum burada.
Evet.
Kamera yapıyorum. Ben burada kamerayım.
Evet ben
Matrumi koğuş ağası olsun isteyenler butona bassın.
Basan orospu.
Emir geçsin diyenler oy bassın lan. İsa'ya oy verenler.
Hemşerisini sevmeyenler karısını sikmiştir. Net.
Hocam ben bu adama veririm.
Hocam
Allah gibi adam.
Hemşerime vermeyen
ben bu
Tık.
siktirsin gitsin.
Ha şimdi bu adama oy verin. Konuşmanı yap.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen? Buraya gel, cevabı versin.